Evet arkadaşlar, iş kazalarıyla devam ediyoruz. Hemen şöyle sorumuzu açayım. Bir yandan da kaydımızı ayarlayayım. Bakın son sınav 17 Mayıs 2025 C sınıf sorusu. Evet, tabii ki de iş kazasının tanımı. Tanımlarda ne yapıyorduk? Belli kilit kelimeden yakalıyoruz arkadaşlar. Ölüme sebebiyet veren demiş. Bu sefer ne yapıyoruz? İş kazası alıyoruz. Evet, not alıyoruz. 6331'e göre iş kazası diyoruz. 6331'e göre iş kazası. İş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen ölüme sebebiyet veren, ölüme sebebiyet veren ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen, ruhen ya da bedenen engellerle getiren olay. Biz buna ne diyoruz? 6300'e göre iş kazası arkadaşlar. Engellerle getiren olay. Hadi bakalım.
Evet. İş yerinde veya iş yerinde meydana gelmesinden bahsettik. Ölüme sebebiyet vermesi, vücut ruhen ya da bedenen engellerle getirmesi. Her üçü de var mı? Tanımın içerisinde ne yapmışlar? Çıkarmışlar. Bakın 2019 sınav sorusu ne yapmış? Sonra son sınavda sorulmuş. Meslek hastalarının kayıtlarının tutulması, SGK'ya bildirilmesi. Kimin sorumluluğunda? İşveren, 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 işveren. Her konuda olduğu gibi burada da işveren. Benzer soru. Peki iş kazaları? İş kazaları ne oluyor? O da işveren, evet. İş güvenliği uzmanı falan değil. Kimmiş? İşveren. Peki nereye olacak? Evet, iş kazası meslek hastalığı nereye bildirilir? SGK'ya. SGK'ya değil mi? Evet. Not alıyoruz. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıtlarının tutulması. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıtlarının tutulması. Kayıtlarının tutulması. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmesi işveren tarafından yapılır. İşveren tarafından yapılır. İşveren tarafından. İş güvenliği uzmanı değil değil. Evet. İşveren. Evet, bu 6331 madde 14'tür. Önemli bir konudur. Hatta 5 Mayıs sınavında 2 soru birden çıktı bu maddeden.
Evet, şimdi arkadaşlar soruda 3 yere dikkat ediyoruz. Bunları not alacağım zaten. 1. İşveren mi yazıyor? Sağlık hizmet sunucuları mı yazıyor? 2. Burada 3 iş günü mü yazıyor? 10 gün mü yazıyor? Veya başka bir şey mi yazıyor? 3. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu SGK mı yoksa başka bir kurum mu yazıyor? Bu 3 yer bizim için en önemli kısım oluyor bu soruları çözmesinden. Adana'ya bakıyoruz. İşveren 3 iş günü sosyal güvenlik. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmet sunucuları 10. Bunları not alacağım. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmet sunucuları 10. İşveren demiş 3 iş günü SGK. Doğru. İşveren 3 iş günü SGK. Bu da doğru. İş yeri kim ne yapar? Sevk eder. Tanı koyamaz. Sağlık hizmet sunucuları 10 gün SGK. Bakın bu da doğru. İşveren 3 iş günü olması lazım. Evet, not alıyoruz. Bakın bu kadar sınavda çıkmış. Demek ki önemli mi? Önemli. 6331 madde 14 diyoruz. 6331 madde 14. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi. Kayıt ve bildirimi. 1. İşveren. İşveren. Bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutar. Bakın kayıt tutuyormuş. Yani yükümlülükten bahsediyor arkadaşlar. Kayıt tutar, risk değerlendirmesi yapar, acil durumdan hazırlar diyor. Yükümlülükten bahsediyor. İlla kendisine oturum yapması değil. Evet, bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutar. Yetmiyor, daha devam ediyor. Gerekli incelemeler yaparak, bunlarla ilgili raporları düzenler. Gerekli incelemeler yaparak bunlarla ilgili raporları düzenler. Kim? İşveren. Kim? İşveren. Kim? İşveren. Yetmedi, bir de bunu yapacak. 2. İş yerine meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde, yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde, yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanının, iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan, iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan çalışan iş yeri ya da iş ekipmanını, çalışan iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek, zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek Bunlarla ilgili raporları düzenler. Bunlarla ilgili raporları düzenler. Ve de bunun da raporunu düzenler. 3. İşveren iş kazalarını, her bir kelimesi önemli. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş gün içinde, kazadan sonraki 3 iş gün içinde, 3 iş gün içinde, 3 iş gün içinde SGK'ya bildirir. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş gün içinde ne yapar? SGK'ya bildirir. Bir sonraki madde işveren. Buna dikkat edin, bazen şaşırıyorlar. İlk yazdığı önemli. İşveren sağlık hizmeti sunucuları veya işveren sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından, işveren sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarını, kendisine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 iş gün içinde, öğrendiği tarihten itibaren 3 iş gün içinde SGK'ya yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. İş kazaları kazadan sonraki 3 iş günü, meslek hastalıkları öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü. Kısaca işveren derse 3 iş günü. İşveren 3 iş günü. 3 iş günü. Evet. Sağlık hizmeti sunucuları diyoruz. Sonraki maddemiz sağlık hizmeti sunucuları. Sağlık hizmeti sunucuları. Kendilerine intikal eden iş kazalarını. Kendilerine intikal eden iş kazalarını. Kendilerine intikal eden iş kazalarını. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise, yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise, bu yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları dediği meslek hastalığı tanısı koymaya yetkili kuruluşlar arkadaşlar. Meslek hastalıkları hastaneleri gibi. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise Meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları, meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içinde, en geç 10 gün, 10 gün, 13 gün değil, 10 gün içinde SGK'ya yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. Bunları not alalım. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları diyoruz. Yani önünde yetkilendirilen yazmayacak tabii. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları. Meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları. Bakın tanı değil, ön tanısı koydukları vakaları. Ön tanısı koydukları vakaları. SGK tarafından yetkilendirilen, yani Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen, SGK tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Şimdi arkadaşlar yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucusuyla meslek hastalığı tanısı koymaya yetkili kuruluşlar aynı dedik. Bu kanunda direkt yazmıyor ama yönetmelikte vardır. Önceden bir taneydi, şimdi çıktı. Not alıyoruz. Yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucuları. Parantez içinde meslek hastalığı tanısı koymaya yetkili kuruluşlar. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları parantez içinde meslek hastalığı tanısı koymaya yetkili kuruluşlar. 1. Meslek hastalıkları hastaneleri. 1. Meslek hastalıkları hastaneleri. 2. Kamu üniversite hastaneleri. Vakıf olmaz. Kamu üniversite hastaneleri. Kamu üniversite hastaneleri. 3. Sağlık Bakanlığı Eğitim ve Araştırma Hastaneleri. Sağlık Bakanlığı Eğitim ve Araştırma Hastaneleri.
Evet, Sağlık Bakanlığı uygun görüş alarak da bakanlıkça ne olur? Belirlenir usul ve esasları. 6131 madde 14. Hadi bakalım. Bu da 17 Mayıs DSP'de sorulan bir soruydu. Küçük senaryolar yapabiliyoruz. Evet, 7 Temmuz Cuma diyor. Buradaki önemli nokta şu arkadaşlar. 3 iş günü deniyor ya. 3 iş günü arkadaşlar. 3 iş günü. Yani burada cumartesi pazar sayılmaz. Hocam ben cumartesi günlerde çalışıyorum. Kimisi diyor ki ben pazarda çalışıyorum. Yani senin ne kadar, ne zaman çalışıp çalışmadığın önemli değil. Önemli olan nedir? Bakanlığın, SGK'nın çalışıp çalışmaması. SGK çalışıyorsa sayıyorsun. Yani sana göre değil, bildireceğin yere göre. O yüzden ne yapıyormuşuz? 7 Temmuz Cuma, 8-9 tatil, 10, 11, 12. 12 Temmuz doğru cevap olmuş oluyor. Şimdi bir de 5510 SGK kanununa göre yazalım. Biraz önce 6131 yazdık ya. 5510 SGK kanununa göre yazalım. Burada ufacık bir fark var. İş kazası ve meslek hastalığı halinde durum. İş kazası ve meslek hastalığı halinde durum. Kendilerince veya işverenlerince. Kendilerince veya işverenlerince kolluk kuvvetlerine derhal. Bu 5510'da vardır, 6130'da yoktur. Kolluk kuvvetlerine derhal. Kolluk kuvveti dediği ne oluyor? Bulunduğu bölgeye göre polis veya jandarma. Kolluk kuvvetlerine derhal. Kuruma da, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na da en geç 3 gün içinde bildirilir. Kuruma da en geç 3 iş günü içinde bildirilir. 3 iş günü içinde ne yapılır? Bildirilir. Hadi bakalım. Bu da 17 Mayıs 2025, yani son sınav A sınıf sorusu. Son sınav A sınıf.
Bakın sağlık hizmeti sunucuları demiş, 7 demiş. Olması gereken ne? 10. Evet. İş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içinde. Buraya kadar doğru. Bir de ne yapacağız? SGK'ya bildireceğiz. Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne değil. 2 ile 3'e de dikkat. İnceleme de yapıyor, rapor da düzenliyor. Aynı sorunun farklı hali. 3 iş günü ama SGK'ya. Sağlık Bakanlığı'na değil. Nereye olacak? Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Evet, Sağlık Bakanlığı'na değil. Sağlık hizmeti sunucuları diyorsa ne diyoruz? Hop 10. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. İşveren derse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları 10. Yani bakacağız. İşveren mi diyor, sağlık hizmeti sunucusu yazıyor. Sonra 3 iş günü mü yazıyor, 10 gün mü yazıyor veya başka bir gün mü yazıyor? SGK mı yazıyor veya başka bir kurum mu yazıyor? Bu üç yer önemli. Hop işveren dedi 3 günü. Bakın buna dikkat edin. Buradaki sağlık hizmeti sunucusu işverene bildiriyor. SGK'ya değil. Önemli olan SGK'ya bildirim. İşveren SGK'ya bildirirse 3 iş günü, sağlık hizmeti sunucuları SGK'ya bildirirse o zaman 10. Buraya dikkat. Bu şaşırtan bir soruydu.
Evet, sağlık kuruluşu dedi 10 gün. İş kazaları demiş 3 iş günü. Kazadan sonraki 3 günü. Sağlık hizmet sunucuları 10 gün. İşveren 3 iş günü SGK. Zaten doğrusunu soruyordu. Hop gitti. Bakın şu biraz şaşırtıcı. Sağlık hizmet sunucuları diyor. Tanı konan diyor. Sağlık hizmet sunucuları tanı koyamıyor. Eğer şurada yetkilendirilen yazsaydı doğru olacaktı. Bazen şaşırtıcı. İşveren dedi. O da ne olacak? 3 iş günü olacak. 10 gün dese bile yanlış. 13 günü daha yanlış. Evet, iş yeri hekimleri yataklı tedavi kurumuna, öyle bir şey yok. Yataklı tedavi kurumuna değil, yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucularına, yani meslek hastalıkları hastanelerine gibi ne yapacak? Sevk edecek. Şimdi bu da 5 Mayıs 2024 C sınıf sorusu. İki tane çıkmıştı 5 Mayıs'ta. Aynı yerden. Ve aynı sınıfa, C sınıfına.
Sağlık hizmet sunucuları 3 iş gün demiş, 10 gün. Bakın buradan yakalayamadın. O zaman Sağlık Bakanlığı demiş, oradan yakala. Evet, iki yerden birden açık vermiş. Bir de bunu sordu. Aynı sınavda. Hop, işveren SGK 3 iş günü. Evet, işveren SGK 3 iş günü. Evet, ne demiştik? Bunu da işveren yapıyor. İşveren, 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 işveren. Hem iş hekimliği hem DSP'de çıktı. Evet, burada Edirne arkadaşlar meslek hastalığı tekrarlanan bir sebep diyorsa bu meslek hastalığıyla ilgilidir. Burada da kazanın mahkeme kararıyla iş kazası olduğunu tespit edilmesi bu sonra olacak bir şey yani. İş kazasının unsurlarıyla bir alakası yok. Evet, burada bir mola verelim arkadaşlar. Moladan sonra yine devam edeceğiz.